Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Filmora on programında bu programı kendi tercihlerimize göre nasıl ayarlıyoruz beraberce göreceğiz. Tercihler sayfasına gitmek için File menüsü altından Preferences seçeneğini seçiyorum. Karşımıza bu ekran geliyor. Burası bizim tercihler panelimiz. Burada genel kısmının altında Interface kullanıcı arayüzü diyor. Burada dil seçeneği var. Dil seçeneği İngilizce olarak seçilmiş. Burada yine değişik diller var. Maalesef Türkçe yok. Ne Appearance kısmı dark mode diyor, yani karanlık mod. Hemen biz bunu şöyle light mode yaparsak gördüğünüz gibi ekran arayüzü beyaz oluyor. Buradan tekrardan dark mode'u ben seçiyorum çünkü daha kullanışlı benim için. Yine burada update, yani güncelleme işlemini hangi aralıkta yapayım diyor. Hiç yapma, günlük yap, haftada yap, ayda yap diye seçenekler var. İstediğinizi seçebilirsiniz. Buradaki yapmış olduğunuz tercihleri reset diyerek de sıfırlayabilirsiniz. Şu kısımda Don't Show Message Automatic diyor. Burada bu kutucuğu seçersek mesaj bize gelmez. Yine şu bölümde bu kutucuğu işaretlediğimiz zaman da program ilk açılırken burada gördüğünüz gibi ekran her seferinde gelir. Dolayısıyla oradan hangi formatı, çözünürlüğü seçmemiz gerektiğini oradan ayarlayabiliriz. Ancak bu çok pratik gelmedi bana. O yüzden onu kapattım. Daha sonra da seçebiliyoruz zaten. Klasör kısmında Temporary Files, burada bizim ön bellek kaydını nereye yapacağını soruyor. Burada kayıt Recorded Files diyor. Burada Filmora Recorded ayarlanmış. Ses için ayarlanmış. Uploaded Files, burada yine yükleme yapacağımız dosyaları burada biriktiriyor. Yine Snapshot Files, burada fotoğraf çektiğimiz zaman onu da bu klasörün içerisine atıyormuş. Yine efekt paketi de Effect Pack diyor. Burada da efektleri nereye göndereceksek, yükleyeceksek onu da yine buradan seçiyoruz. Diğer bir bölüm Editing. Burada Photo Duration sekiz saniye diyor. Geçiş Duration, geçiş iki saniye. Efekt elli bir saniye demiş. Freeze Duration, bu da kare dondurma işlemi yaptığımızda onun süresinin iki saniye olacağını söylüyor. Bunları biz tabi ilerleyen günlerde daha ayrıntılı bir şekilde göreceğiz. Yine burada saniye olarak gösteriyor. Biz bunları çerçeve olarak da gösterebiliriz. Yine şurada photo placement, foto yerleşimi diyor. Burada fit olarak ekrana tam oturmasını sağlayabiliriz. Kırparak yapıştır veya pan zoom yaparak yapıştır diyor. Fit en uygunu bence. Insert mode kısmında yine burada sadece seçili olan track'ı böl ve ekle diyor. Şu kısımda da tüm track'ları böl ve ekle diyor. Biz yine tek olanı seçelim. Split buton, biz videoyu herhangi bir noktadan kestiğimiz zaman makas simgesi gözüküyor. Onu şöyle size göstereyim. Hemen bir video çağırayım. Bunu aşağıya alalım. Ve şurada gördüğünüz gibi bir makas simgesi var. Yani bu O kutucuğu kaldırdığımız zaman bu makas kaybolacak. Bu daha önceki versiyonlarda yoktu. Bu yeni eklenmiş. Hemen şöyle kapatalım. OK diyelim. Şu anda makası kaldırdı. Şimdi Save kısmında Backup My Project Every diyor. Burada yedekleme işlemini kaç dakikada bir yapacağını bize soruyor. Özellikle elektrik kesilmelerinde projemizin kaybolmaması için, değişikliğin geçerli olması için buradan herhangi birisini seçebilirsiniz. Tabii ki burada normal bir değer seçmeniz faydalıdır. Nedir? on dakika, yirmi dakika gibi sürekli elektrik gitmeyeceğini düşünürsek bir dakikada her bir seferinde program kaydetmek için bir zaman harcayacağı için onu da süspanse etmiş oluruz. Yine burada Backup Project File to, bu diyor kaydettiğim dosyaları nereye kaydedeyim diyor. Yine bunu da istersek browse kısmından istediğimiz herhangi bir klasörü gösterebiliriz. Varsayılan proje lokasyonu diyor. Yine bunu da şayet istersek farklı bir klasör yapabiliriz ama kendisi orijinal klasörünü burada tutuyor. Performans kısmında yine C P U Acceleration kısmında bu kutucuğu işaretlediğimiz zaman bizim renderımız daha hızlı olacak. Ancak bunun için sistemimizin güçlü olması lazım. Özellikle ekran kartıyla işlemcinin güçlü olması lazım. Bu kutucuğu aktif ettiğimiz zaman alttaki kutucuk da açıldı gördüğünüz gibi. Yine bunu da seçtiğimiz zaman kodlama işlemini daha hızlı yapması için komut vermiş oluyoruz. Burada Preview Render seçeneği var. Bunu seçtiğimiz zaman başladıktan sonra beş saniye diyor. Biz render alırken yanında küçük bir ön izleme ekranı oluşturuyor. Oradan da biz onu görüyoruz. Bunları yine ilerleyen zamanlarda detaylı bir şekilde göreceğiz. Yine bizim render dosyamızı buraya alıyor arkadaşlar. Bunu istersek değiştirebiliriz. Bu kısımda bu proje dosyası kapatıldığında işleme dosyalarını otomatik olarak sil diyor. Bunu seçtiğimiz zaman otomatik olarak silecek veyahut da biz buradan clean seçeneğini seçerek gelen ekrana sil dediğimiz zaman yes kısmını seçtiğimiz zaman yine bu dosyaları silecek. Proxy ayarları var. Proxy ayarları şöyle basit tabiriyle sizlere anlatayım. Örneğin elimizde bir dört K video var. Biz bunu hızlı bir şekilde proxy oluşturarak düşük boyutta düzenleyebiliriz. Ancak çıktısını yine aynı kalitede, orijinal kalitesinde alabiliriz. Bunu yine ilerleyen zamanlarda sizlerle beraber göreceğiz. Yine bu kısımda da proxy dosyalarını proje kapatıldığı zaman sil diyor. Render kısmında da şu gördüğünüz kutucuğu seçerseniz ara render almak suretiyle exportumuzun daha rahatlıkla, daha hızlı bir şekilde yapılacağını söylüyor arkadaşlar. Bir sonraki anlatımda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.